Arkadaşlar, ürünümüz otomatik yemlemenin kutu açılımını ve montajını kısaca göstereceğim.
Abi olmaz onlar abi.
Kutu elinize ulaştığında muhtemelen şu şekilde
Abi sistemden niye duymak istiyorsun?
ürünün içerisinden bir adet kontrol panelimiz çıkacak, adaptörümüz çıkacak arkadaşlar. Modeline göre pervaneli ise pervane motoru ve kolu birlikte çıkacaktır. Ve kapak motoru gelecek ve pervanemiz gelecektir.
Şeyi mi duymak istiyor? Kabloyu mu duymak istiyor?
Aynı zamanda şurada küçük tırnaklar var. Bunların montajını kolaylaştırmak için panelin şu kısımlarda göreceksiniz.
Ha.
Bunlar da herhangi bir yere rahatlıkla vidalayabilirsiniz. Ürün geldiği zaman ilk olarak örnek olarak size bu sistemde göstereceğim. Sizler ellilik ya da yetmişlik sistemleri de tercih edebilirsiniz. Şu şekilde kapak motorunu
Tamam da o da Ahmet Bey'e söyledik abi, sizin amfinin de arkasındaki limitli girişimiz var ya.
yapıya geçirip tatlı sert bir şekilde kelepçeyi
Bu dinamik
sıkıyoruz arkadaşlar. Kelepçeye odaklanıyorsun değil mi? Tamam.
gene
Çok fazla sıkmanıza da gerek yok. Zaten kapak motoru çok dayanıklı.
bir dene, bir dene, yok bir dene o bilgisayar alakalı bir şey bilgisayar almıyor.
Daha sonra kelepçe motorunu aynı şekilde
Ben bilgisayar demek istiyorum.
üst, alt ya da herhangi bir tarafından, ben şöyle rahat vidalamak için şu taraftan yapacağım arkadaşlar.
Öyle çalışmaması lazım. Bilgisayar gerekmiyor normalde zaten. Böyle dene olmadı. Yani de ki melodiyi istiyorsanız, melodiyi duymak istiyorsanız U S B yeter.
Yine bu şekilde bunu da şuraya montaj yapıyorsunuz.
Ama bu U S B şimdi burada. Burada U S B mevzu var.
Şu kısmı evet burada çıkmışken hazır göstereyim.
Yani melodiyi getir bana. Bundan sonraki sistemi senin kalitesiyle alakalı.
Buranın içerisine geçiriyorsunuz.
Yani buradaki U S B kalitesiyle alakalı.
Ve bunun çıkmasını falan engelliyor.
Herhangi bir şey yok. İstediğin zaman da istediğin şekilde çalarsın.
Zaten borular falan çok dayanıklı olduğundan bile kolay kolay paslanma, kırılma gibi bir şey yaşamazsınız.
Ama işte o, ona bunun yapacağı bir şey yok. O hoparlör ve amfiyle alakalı. E tamam. Yani onu, belki onu bekliyorlardır yani.
Burada benim kullandığım örnek boru düşük çaplı olduğu için
Ondan dolayı bekliyorlar. Ama o bununla alakalı değil yani.
şurası değiyor arkadaşlar. Normalde böyle bir değme söz konusu olmaz diğer boru sistemlerinde. Şu altta. Daha sonra içinden çıkan pervaneyi takıyorsunuz.
Açtığında o orada söylersin. Yok kamera yandı yandı o
Motorun kablolarını bağlantısını yapıyorsunuz. Mekanik olarak kurulum işlemi bu kadar. Çıkan adaptörü sisteme bağladığınızda telefonunuzda ya da bilgisayarınızdaki Wi-Fi'de oto yem olarak Bu adı göreceksiniz. İnternetin olmasına gerek yok bulunduğunuz yerde. Wi-Fi olmasına da gerek yok. Bunun kendi içerisinde Wi-Fi'si mevcuttur. Şurada ben örnek olarak bilgisayarın ekranından göstereceğim arkadaşlar size. Wi-Fi sekmesini açtığınız zaman burada O T M'i görüyorsunuz. O T M'e bağlanıyorsunuz. Şifre olarak birden sekize kadar girişini yaptığınız zaman şu şekilde bağlandığını göreceksiniz. Kutunun üzerindeki telefonunuzun modeline göre Android ya da iOS'sa herhangi bir barkodu okutarak tarayıcınız otomatik olarak program açacaktır. Ya da elle bu adresi de girebilirsiniz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz dört biri. Ben bilgisayarda onu tercih ediyorum. Şu anda onu göstereceğim sizlere. Girdiğiniz zaman şu şekilde gelecektir arkadaşlar. Burada yeni modelinde ben günleri de ekledim. Günleri de işaretleyerek hangi gün çalışacağını da seçebilirsiniz. Saatini ve süresini giriyorsunuz. Program adları bunlar isteğe bağlı zaten arkadaşlar. Burada log kısmında makinenin çalıştığı tarihleri, saatleri, süreleri de görebilirsiniz. Yani makinenin çalışıp çalışmadığını da buradan takip edebilirsiniz. Ayarlar kısmından saat ayarını mutlaka yapın. sıfır dört sıfır üç kayıt başarılı bir şekilde yapılmıştır diyor. Burada pervane motorunun hızının ayarını, kapağın açısını değiştirebilirsiniz. Bunlar kullanacağınız yemin şekline ya da akış e, birim miktar zamanına göre size kalmış. Kapak açısını düşük, pervane hızlı yaparsanız daha geniş alana yayar. Daha az yem döküleceği için doğal olarak. Şimdi ben örnek olarak bir iki saniye çalıştıracağım arkadaşlar. Kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu bağlantı şeklinin aynısını telefonunuzdan ya da tabletinizden de yapabilirsiniz. İlginize şimdiden çok teşekkürler.